Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sokak Ninjası Tara'yı aldım gördüğünüz gibi. Onu inceleyeceğiz biraz Brawl Stars'ta. Dükkanda arkadaşlar Heroine Bibi vardı. Ondan sonra Virus eight bit vardı. Ondan sonra e, Royal Legend Colt vardı. Lion Dance Brock vardı. Ve Dumpling Daryl vardı. Fakat ben e, uzun zamandır istediğim bir kostüm olan Sokak Ninjası Tara'yı aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi onu bir çift hesaplaşmada deneyelim. Bu arada şöyle oldu bu arada şeyde. Bu arada şöyle oldu bu arada şeyde. Biraz garip oldu. Arayüzde. Bence güzel. Şimdi hemen aksesuarımızı basıp şu ortaya girelim diyecektim ki bul var. Çıkalım o yüzden ortadan hemen. Arkadaşlar bu arada bu kostüm gerçekten iyi yani. Ee, atışları falan değişik. Yani altmış taşı alabileceğiniz en iyi kostüm bu. Eğer bir kostüm arıyorsanız falan altmış taşı alabileceğiniz en iyi bir Allah kostüm bu gerçekten. Çünkü yani böyle bir şey yok. E, teferruat diyeceğim de şimdi. Atışları iyi. Atışları değişik. Ultisi değişik. E, Tara da güzel bir karakter. Ben on seviye yaptım hemen zaten Tara'nın geleceğini duyunca. E, ta biz yıllar öncesinden arkadaşımızla bunun planını yapmıştık hatta. Allah öldüm gene ya. Ben de kötü oynadım bu aralar. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar alacaksanız yani zevkinize göre değişir tabi ama bence alacaksanız en iyi e, Sokak Ninjası Tara. Hemen ultimizi de görelim. Ultisi de çok iyi yalnız. Bir kazanma kaybetme animasyonu da gösterelim arkadaşlar bu arada. Ee, normal Tara'dan bayağı bir farkı var. Yani farklı. O çok önemli benim için zaten farklı olması. Ayı da peşimizi bırakmadı. Aa, şu bul takımı biraz sıkıntı arkadaşlar bu arada. Allah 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 daldık. Adamlara Allah. Meteorlar falan bırakmıyor hiç. Kimse peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Şu an işimiz zor biraz. Büyük ihtimal kaybedeceğiz. Aha! Adamı yakaladım da bul kesti beni. Onlar da onu kesti. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, kaybetme animasyonunu gördünüz. Şöyle. Bu arada e, şeyin de kaybetme animasyonu değişmiş. Adı neydi ya? Max'in. Şimdi bir e, bir daha deneyelim şeyi.
Kazanma animasyonunu görmeye çalışalım. Görürüz bence bu maç. Güzel aldı adam. Şimdi şu ortayı bir keselim. Allah, ölüyorum. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Kazanma animasyonunu galiba bu maç göremeyeceğiz. Göreceğiz ben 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 size e, söz. Şimdi hemen ben kazanma animasyonunu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda hesaplaşma oldu. Yani yeni e, kazanma animasyonunu kesinlikle göreceğiz. Bu arada eksi altı kupa yedik. Yani bundan önce yemiştik size gösterirken. Onu da toparlamış oluruz bu maç en azından. Güzel. Kazanma animasyonu da böyle arkadaşlar. Normal menüdeki animasyonuyla aynı. Artı yedi aldık, güzel. Tarayı da eski kupasına döndürmüş olduk. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar, bu sokak ninjası Tara. Bu da normal Tara. Bence aralarında bayağı fark var yani. Ee, o yüzden ben Sokak Ninjası Tara'yı da size öneriyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.